Sahbihi ecmain. Babu salatil misafiri. Seferinin namazı babı. Sohbetimizin konusu seferi olan insanlar kaç rekat kılacaklar farzları veyahut da namazları ne zaman kısaltarlar? Seferilik ne zaman başlar? Bu konulardan bahsedeceğiz. En az ortalama 2 dersi alıyor. Bundan sonraki hafta da inşallah aslında bu ne denk gelse iyi olurdu. Cuma bahsini işleyeceğiz. Yavaş yavaş namaz bahsi bitiyor. Ya, kitaptan da 110 sayfa okuduk. Birinci cildin yarısına gelmişiz elhamdülillah 2 ayda. İkinci cilt, birinci cilt biter zaten de. 2'yi de bitirme ihtimalimiz olabilir yaza kadar. Allah kısmet eder de ölmezsek. <clears throat> Evet. Es-seferu, sefer, ellezi öyle bir şeydir ki tetegayyeru bihi, bu sefer sebebiyle değişir. El ahkamu, hükümler değişir. Sefer neymiş? Kendisiyle hükümlerin değiştiği şeydir. Neler değişir? Burada sayalım. 7 tane madde var burada. 1. Namazı 4 rekatlı namazların 2'ye düşmesi, farz namazlarının. Ramazan'da isen oruç tutmamanın mubah olması. 2. Mesih müddetinin 24 saatten 72 saate 3 güne uzaması. 3. Cuma namazının farziyetinin üzerinden düşmesi. 4. Bayram namazlarının vücubiyeti üzerinden düşmesi. 5. Kurbanın vücubiyetinin üzerinden düşmesi. 6. Bir bayanın mahremsiz sefer mesafesi yola gitmesinin haram olması. 7. Bu 7 mesele ne oluyor? Seferle beraber değişiyor. Bu meselede seferilik hükmünde 7 tane ayrı ayrı konu vardır. Bu yedincisinin altını bir daha çizelim. Hadis-i şerifte de zaten Efendimiz buyurur ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir hanım yanında mahremi olmadan sefer mesafesi yola gitmesin diye açıkça buyurur. Buhari'de geçer hadis-i şerif. Kütüb-i Sitte'de mevcuttur. Sefer neymiş? Kendisiyle hükümlerin değiştiği şeydir. Ellezi öyle bir şeydir ki tetegayyeru bihi, kendisiyle değişiyor. El ahkamu, hükümlerin kendisiyle değiştiği şeydir. Sefer en yaksidel insanu, kişinin kastetmesidir. En yakside el insanu, kişinin kastetmesi. Mevdi'an, bir yeri, beynehu, o yer kişiyle ve beyne maksadihi, maksadının arasında vardır. Mesiratu selaseti eyyamin, 3 günlük ve leyaliyaha, geceleriyle beraber 3 günlük yolu olan şeye ne deniyor? Seferilik mesafesi deniyor. Bugünkü tabirimize kolay olarak söylemiş olduğumuz namı değer 90 kilometre. Neymiş? 90 kilometredir. Neyledir bu 3 günlük mesafe? Biseyril ibili, deve yürüyüşü iledir. 1. Ve meşyil akdami, normal yürüyüştür. 2. <clears throat> İki şekilde oluyor.
Biraz bunu anlatmak gerekiyor ki anlaşılsın. Üç merhale ne demektir? İslam'da, Osmanlı döneminde özellikle sistem çok güzel oturmuştu. Şu an karayollarında kanun nedir bilmiyorum. İki benzin istasyonunun arasında kaç kilometre var bilen var mı? Karayollarında.
Yani 30 kilometre doluyor, 50 kilometre doluyor.
Neresi hocam?
Normal şartlarda karayollarında, otobanda yani şehirler arası yollarda belirli bir mesafede bir şey olması gerekiyor.
Dinlenme tesisi.
Tesis, petrol.
Dinlenme tesisi ve petrol istasyonlarının olması gerekiyor. Osmanlı'da kervansaraylar vardı. Tamam mı? Kervansarayları şöyle yapıyorlardı. Bir gün sabah insan yola çıktığı zaman da bir günün 8 saatini yürüyor. İster normal yürüme olsun, isterse deve yürüyüşlü olsun kervanla 8 saat gidiyor durmadan. 8 saat gittiği zaman da ortalama 30 kilometreye tekabül ediyor. 8 saat bir insan yola çıkıp da yürüdüğü zaman da sabah bir merhaleden çıkınca akşam olduğu zaman da 30 kilometre varmış oluyordu ve oradaki kervansarayda rahatlıkla geceliyordu. Oradan da kalkıyordu. Ertesi gün gideceği yolunda tekrar bir kervansaraya aynı akşama orada vakıf oluyordu. Oraya ulaşıyordu. Mesafe sabitti. Ortalama 30 kilometre. 8 saat deve yürüyüşüyle veya normal yürüyüşle, hani koşmadan o normal yürüyüşle bir insan 8 saat yürüdüğü zaman da ne yapıyor? 8 saatte 30 kilometre yol alıyor. 3 günlük yolu bu şekilde tespit etmişlerdir. Dolayısıyla 3 çarpı 30 ne ediyor? 90 kilometrelik mesafe etmiş oluyor.
Hocam min aksere eyyâmi sene diyor ya, yani uzunlardan olsa ne olur senenin, kısalarından olsa ne olur?
Bir şey fark etmez. Ön ölçü en düşüğüne göre alıyor ya. Onun için de yani. Ya şimdi kışın sabah 8'de çıktın, 4'e kadar yürüdün. Hatta namazları da sayarsan 5'e kadar yürüdün. Zaten 5'te akşam oldu. Bitti. Gün bitmiş oluyor. Gece yolculuğu tehlikeli olduğu için şey budur. Ama yazın olsa, yazın saat 4'te 5'te çıksan, teheccüde sabah 5'te güneş ışık oluyor. 5'te çıksan 8 saat 3 eder. Bir 8 saat daha gidebilirsin icabında ama bu ölçü değil. Bunu sen dayanırsın, diğeri dayanamaz. İslam bir hukuku koyacaksa en küçüğünün de en büyüğünün de orta derece olanın da herkesin rahatça uyabileceği bir kanun koyar ki sıkıntı olmasın diye. Başkan nerede?
Buradayım hocam. Halil İbrahim yolcu geliyorum inşallah.
Çabuk ol. Sistem böyle Osmanlı'da. Onun için mesela bir insan yolda kalmaz. Gideceği kervansarayın ve saati bellidir. Kaç saatte oraya varacağını bilir ve rahat eder. Yolda can ve mal güvenliğini böylece sağlamış olur. <clears throat> Üç merhalede gidiliyor. Yani aslında aklıma gelmişti. Dün araştıracaktım ama fırsatım olmadı. İnternetten bakılabilir. Karayollarında çalışan birisi varsa o da yazabilir buraya. Biz de istifade ederiz. Karayollarında kaç kilometrede bir devletin kanunu böyle işte kaç kilometrede bir dinlenme tesisi ve petrol şeyleri vardır. Ne diyorlar petrol?
Ofis yok. Ne isim olarak yani şirket ismi vermiyoruz da arabana benzin alabileceğin, gaz alabileceğin ya da mazot alabileceğin bir yer ne kadar zamanda oluyor? Elektrikli araba çıkınca elektrik santralleri koyacak değil mi?
Evet, en fazlası 50 kilometre ama 50 kilometreden düşük de gelebiliyor yani.
Yani tahmin ediyorum 30 kilometreden aşağı değildir. Çünkü kervanla yürüyüşte 30 kilometre mesafe koyduysa Osmanlı, bunlar da biraz arabayla hızlı gidildiği için daha fazla yapmış olabilirler ama kalkıp da 100 kilometre yapamaz mesela. Çünkü bir araba yola çıkar 5 kilometre sonra bozulabilir, bir şey olur, bilemezsin. Başına sıkıntı gelebilir. Osmanlı bu sistemi böyle çözmüştür. Dünyanın neresine gidersen git Osmanlı'nın idaresi altında bakın Ermeniler bile Osmanlı, hatta bırakın Ermenileri, şu anda dünyanın başına bela olan o lanetullahi aleyh diye tabir edilen Yahudiler var ya, onları bile biz korumuşuzdur ha. Osmanlı olarak biz koruduk. En güvenilir, canlarının, mallarının güvenilir olduğu dönem Osmanlı'nın altında tebaa olarak yaşadıkları dönemdir. Ama şu anda onlar ne yapıyorlar? Dünyaya kan kusturuyorlar. Dünyaya. Buradan da şu anlaşılıyor. Zalime merhamet edersen acınacak hale geliyorsun. Tamam mı? Zalime asla merhamet etmeyeceksin. Merhamet edersen o ilk fırsatta senin boğazını sıkar öldürür. Acınacak hale gelirsin. <clears throat> Orada zalime merhamet değil, adalet lazımdır. Merhametle muamele edilmez ona, adaletle muamele edeceksin. Efendimizin hayatında buna ışık tutacak bir sürü şey vardır. Bakarsan örneklerle doludur. 3 günlük mesafe dedik. Bu şekilde tespit edilmiş oluyor. Diyorlar ki, hani sorulduğu için söylüyoruz. Eskiden insanlar işte deve yüküyle gidiyorlardı. Şimdi arabayla gidiyor. Dolayısıyla uçakla da gidiliyor. Değil mi? Hızlı trenlerle de gidiliyor. Sefer mesafesine insanlar giderken arabada klimalı bir şekilde rahatlıkla gidiyorlar. Dolayısıyla seferlik kalkmıştır diyen kişi halt etmiş oluyor. Halt etmiş oluyor. Yani ortalığı karıştırmış oluyor. Böyle bir şey yok. İslam illete bakıyor. Sen şimdi seferlik hükmünün başlamasını kat'ul mesafe mi koyarsın, meşakkat mi koyarsın? Meşakkat koyarsan evet bugün meşakkat kalkmıştır. Arabanda, süper lüks arabanda yarım saatte gidersin 100 kilometreyi. Yarım saatte gidersin. İstanbul'un bir ucundan bir ucuna 2 saat 3 saatte gidiyorsun. 100 kilometre yarım saatte gidersin. Gerçi o da neredeyse 100 kilometreyi buluyor da. Bir ucundan bir ucuna 100 kilometreyi hemen hemen buluyor galiba. Fazlası var mı? Düşün yani. 3 saatte gidiyorsun. Normalde 3 saat neredeyse buradan Ankara'ya varıyorsun yani. Şimdi böyle bir durumda kat'ul mesafe değil de meşakkati illet yaparsan meşakkat kalkmıştır. Dolayısıyla seferlik hükmü kalkmıştır dersin. Peki bu yaklaşım doğru mu? El cevap bu yaklaşım doğru değildir. Bir taraf açın ya. Ben terledim, sizi bilmiyorum da.
Bir tarafı bu arkadaşlar meşakkat illet olamaz. Tamam, oraya açtılar. Tamam. Meşakkat illet olamaz. Ancak kat'ul mesafe dersen o zaman tam bir illet olmuş oluyor ve her yerde her zaman geçerlidir. Ay'a da gitsen kat'ul mesafe var. Söyleyeyim. Tamam mı? Denizden de gitsen kat'ul mesafe var. Karadan da gitsen, hatta yerin altından da denizin dibinden de gitsen kat'ul mesafe vardır. Dolayısıyla seferlik hükmü kıyamete kadar baki kalacaktır. Bir de şunu unutuyorlar. Bu kitapların yazıldığı dönemde şu andaki uçaklardan daha hızlı bir şey vardı.
Keramet.
Keramet vardı. Kitaplarda geçer. Keramet haktır değil mi? Şevlakat'te de Emali'de de gelecek, göreceğiz inşallah. Keramatül veliyyi bidar dünya hakkun leha kevnun fehum ehlün nevali diyor. Allah dostların kerametleri haktır. İnkar eden kafir olur. Genel manada kerameti inkar etti mi? Burada şimdi Allah dostlarının kerameti vardı. Bir anda sen buradan Kabe'ye gitsen, öğle namazını Kabe'de kılsan, ikindi namazını Medine'de, Mescid-i Nebevi'de kılsan, akşam namazını Mescid-i Aksa'da kılsan. Allah dostu olmak iyi bir şeymiş ha. <laughs> İşte böyle düşünmemiştim. <laughs> Sabah namazına da mesela Ayasofya'ya gelsen. Düşünsene. Bir günde dünyanın her tarafını dolaşıyorsun. Hem de hiçbir zorluğa, meşakkate uğramadan. Hepsinde seferi olursun. Kerametle gittiği zaman kitaplarda geçer, bir insan başka bir yerden başka bir beldeye kerametle bile gitse kat'ul mesafe olduğundan dolayı seferi olur.
Hocam kerameti inkar eden.
Mutlak manada kerameti inkar eden kafir olur. Ben Ahmet'in Mehmet'in kerametini kabul etmiyorum derse kafir olmaz ama keramet diye bir şey yoktur derse kafir olur. Emali'de gelecek, göreceğiz inşallah, değil mi? Evet, şimdi <clears throat> kişinin kendisiyle gitmek istediği yer arasında en az 90 kilometre ve daha fazla mesafe olursa seferi olmuş olur. Ne ile ölçülüyordu bu? Biseyril ibili, deve yani kervan yürüyüşüyle ve meşil akdami, normal yürüyüşüyle. Bugün mesela ata binerekten değil Fazluddin, ata binip de gidersen bir günde belki 90 kilometre gidersin, 30 gitmezsin yani. Dolayısıyla hüküm ne olur?
Gidilir hocam.
Değişir o zaman. Gider mi 90 kilometre?
Gider hocam.
Koşturmadan değil mi?
Yani koşturmadan da olur hocam. Biz 11'de çıktık, 7'de geldik, 50 kilometre yaptık hocam.
11'den 7'ye kadar 8 saat. Bak 50 kilometre yapmışsın, 2 katına çıkıyor neredeyse. Koşturursan bu zaten o 200'ü de bulursun belki.
Koşturursa gider hocam.
Buradan Ankara'ya atla kaç günde gidersin koşturarak? 2 günde mi 3 günde mi?
Hocam o zaman 4 diyelim çünkü altında dinlenmesi var.
450 kilometre. 4 mü?
Evet hocam.
5 kilometre. Yani 5 günde gider.
Evet, geçiyorum buraya arkadaşlar.
Burada şu vardır. Gün 24 saattir. 8 saati niye baz aldık? 8 saati uyumak içindir. Normal şartlarda 8 saati uyumak içindir. En fazla o da 8 saat uyumak içindir. Ondan sonra 8 saati yürümek içindir. 8 saati de namazlar ve dinlenme içindir. İbadetle dinlenme içindir. Toplam ne ediyor? 24 saat ediyor. Allah dostlarına bakılırsa 8 saate de gerek yoktur. 5 saat yeterlidir. 5 saat. 5 saatlik bir uyku. Ben Efendimiz'den de duydum zamanında. 5 saatlik bir uyku yetiyor. Saat 10 yatağa kon. Saat 3 yataktan uç, değil mi? Bitiyor. 5 saat yetiyor. Fazlasıyla yetiyor. Harun uyku nasıl bir şeydi Harun? Tarif etsene bana.
Altı delik çuval gibi hocam. Doldur doldur dolmaz.
Evet, 24 saatte 23 saat uyusan daha uykun gelir. Yani uykudan sen kalkmadıktan sonra uyku gitmez. Ancak kalkıp da o hamaratlığı, mahmurluğu mu diyorlar? Mahmurluğu üzerinden atarsan uyku gider. Yoksa gitmez. Mümkün değil yani. Kaçta yatarsan yat. İstersen 9'da yat. Akşam 9'a kadar yatarsın ondan sonra. Kimsenin umurunda olmaz. Adam bir 12'ye kadar yatıyorum diyor. Onun için kuşluk kılamıyorum diyor hafta sonu. İsminin baş harfini söyleyeyim mi? O kendini biliyor.
Ya ha, tamam hocam, anladım.
<clears throat> Herkes için geçerli yani. Evet, şimdi ve la yu'teberu, itibar olunmaz fi zalike, bu seyir yani yürüyüş hususunda es-seyru fil ma'i, sudaki yürüyüş böyle değildir. Yani suda da ne yapamazsın? 90 kilometreyi baz alamazsın. Burada da ölçü yelkenli bir geminin, rüzgarla beraber hareket eden bir geminin yani 3 günde gidebildiği mesafedir. Tamam mı? 3 günde gidebildiği mesafedir. 1 mil kaç kilometre tekabül ediyor? Bakın bakayım telefonda. Ha?
1800
1400.
1850 kilometre. Kilometre.
Bir yelkenli bir gemi 3 günde kaç kilometre mesafe gidebiliyor ise o kadar zaman o ve daha fazlalı bir yola gidecekse o zaman deniz miliyle de gidince seferi olmuş olur. Bir yerin 2 ya da 3 tane ayrı ayrı ulaşımı olsa, mesela buradan Bursa deniz yoluyla var. Kaç?
Tren.
Bir trilyon.
1,609.
1.6 hocam. 1.6 kilometre yani.
1.600 metre.
800.
1,5 kilometre yani. 1 mil.
1.
Tamam, 1,5 kilometre. 1 kilo 1600 metre yani. Dolayısıyla yelkenli gemi kaç, 8 saatte kaç kilometre gider onu yaz bakayım. Yelkenli bir gemi 8 saatte kaç kilometre gider?
Yol aldım.
50 mildi galiba, yanlış hatırımda değilse benim. Bir yerin 2 ya da 3 tane ulaşım şekli olsa, bu arada beni dinleyin. Birisi karadan, birisi denizden ulaşım olsa. Mesela karadan gidildiği zaman da Körfez'den gidersen seferi oluyorsun. Vapurla gidersen Yalova'ya seferi olmuyorsun. İki tane ulaşım yolu vardır. Birisi kara, birisi deniz. Karadan gittiğin zaman da mesafe uzun olduğu için seferi olursun. Denizden giderse seferi olmaz. Kısa olduğu için. Biri tutuyor, biri tutmuyor. Birisi düz ova, diğeri de yol tepe olsa iki yoldan hangisinden gidersen ona itibar ediliyor. İki kişiyiz. Biri düzden gitti 80 kilometre, diğeri tepeden indi çıktı 90 kilometre. O zaman tepeden giden seferi olur, diğeri seferi olmaz. İkimiz beraber buradan çıktık, yollarımız ayrıldı. İkimiz aynı yere vardık ama farklı yollardan vardık. Biri 80 kilometre yapmış, biri 100 kilometre yapmış. Seferi olan nedir? 100 kilometre yapandır, diğeri değildir. Gidiş yerine göre ne oluyor? Değişiyor. Havadan, karadan, denizden hepsinde ne olur? Hüküm değişir. <clears throat> Hatta aynı yere iki tane düzden yol olsa farklı farklı gene orada değişir. Söyle.
Engebeli yoldan giden daha şey değil mi hocam yani? Zorluklar yani onun için 8 saatte 30 kilometre değil yani.
Daha az gidiyor. Anca gidebilir yani.
Atlantik Okyanusu'nda ortalama 100 kilometre kadar gidiyormuş. Belli şeyler var da en hızlı sürati vuran 100 kilometreymiş.
En hızlı değil. 100 kilometre bir günde mi? 8 saatte.
Saatte. Saatte.
Saatte. O çok fazla.
Bir saatte hocam.
O çok fazla var.
Hocam 100
O olamaz.
O yeni gemiler ya.
kilometre 100 kilometre hızla gidiyor. 100 kilometre yapmıyor.
He, 100 kilometre hızla gider en fazla. Ortalama 70-80 ile gider.
Tamam, bir saatte 100 kilometre hızla giderse hocam 100 kilometre yol kat etmiş olur.
Bir saatte 100 yapıyor demek oluyor değil mi? Bir saatte 100 yapmış oluyor.
Yani baktığında.
Mantık.
Çok gidiyor o zaman. Öyle olmaz. Yok, mümkün değil.
Bu Atlantik
Atlantik'i boş ver ya. Bize normal deniz lazım.
Okyanusu'nda falan geçiyor.
<laughs>
Çoğu yerde böyle ama hocam.
Açık deniz yaz sen oraya. Atlantik değil. Neyse tamam. Orada işinden çıkamadık, anlaşıldı. Denizci birisine sormamız lazım.
O da çok hızlı gidiyor.
Murat duyuyormuş hocam.
Geçiyorum burayı.
500 kilometreyle gidiyor.
Yok yok, o kadar olmaz. <clears throat> Şu anda ölçünü şey yapmaz. Yani motorlu olduğundan dolayı rüzgara itibar edilmiyor. O eskinin ölçüsüne bakarsın. Şu andaki arabaya itibar edilmediği gibi. 90 kilometre 90'dır. Uçak da aynı, fark etmiyor. Şimdi ve farzul misafiri, misafirin farzı indena bize göre fi külli salatin rubaiyetin, her dört rekatlı namazlarda seferi olan kimsenin farz namazı rek'atan iki rekata dönüşmüştür. La yecuzu lehu ez-ziyadetü, o kimse için o iki rekatın üzerine ziyade etmek caiz değildir. Aleyhima iki rekatın diyor. Kasıtlı olarak böyle bir şey yapması onu mekruha sokar. Çünkü namazı kısaltmak bize göre vaciptir. Ve Hanefi mezhebine göre iki rekat kılmak, dört yerine iki kılmak seferde azimettir. Daha çok sevap kazanıyorsun.
4 kılırsa ne olur hocam?
Dört kılarsa ruhsat amel etmiş oluyorsun. Birinci oturuşu yaptıysan namazın olur. Anlatacak birazdan.
Fe in salla, misafir kılsa erba'an 4 rekatı ve ka'ade fis-saniyeti ikinci rekatta oturduysa miktara teşehhüdi, teşehhüd miktarı oturduysa eczeethu er rek'atani, iki rekat ona kifayet eder. An farzihi, günün farzına ne yapar? Kifayet eder. Ve kânetil uhrayani, son iki rekatta olur. Lehu, onun için nafileten nafile olmuş olur. Önemli olan burada o oturuşu yapmaktır. 4 rekatta bir farz seferi olan kimse için iki rekata intikal ettiğinden dolayı orada tek oturuş vardır ve o oturuş farzdır. Onu yaparsan son 3 ve 4 rekatın oluyor. Onu yapmazsan namazın gitti. Ve illam yak'ud, eğer oturmazsa ikinci rekatta miktara teşehhüdi, teşehhüd miktarı oturmazsa badalet salatuhu, namazı batıl olur. Bana sorulduğu zaman da ben direkt şunu soruyorum. 4 rekat kıldım yanlışlıkla. Birinci oturuş yaptın mı? Yaptım diyor. Tamam o zaman namazın olmuştur. Yapmadıysan bitti. Namaz batıldır. Ölçü bu. 2 rekatlı kılınması gereken bir namazı 4 kıldıysan aynı 5'e ve 6. rekata kalkmak gibi teşehhüd miktarı oturup da farzı yerine getirdiysen namazın olmuştur. Son 2 rekatı nafileye dönüşür. Oturmadıysan, yanlışlıkla kalktıysan namaz bozulmuştur. Bitti. Batıl olmuştur. Yeniden kılman gerekir diyor. Burada kalalım. Çeyrek var. Ezana 10 dakika bir şey kaldı. Cumanız mübarek olsun inşallah. Akşam saat 8'de sohbette görüşürüz. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.